Amasya'da buğday hasadı başladı. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı arazilerde yapılan hasatta dört bin ton ürün bekleniyor. Sertifikalı tohum olarak dağıtılacak mahsul Türkiye'deki çiftçilere ulaştırılacak. Hasada Amasya Valisi Önder Bakan da katıldı. Biçer Döver'in direksiyonuna geçti.
Hasat için bir araya geldik. İlk hasatlarını, buğday hasatlarını hep birlikte yapmaya başladık. Verim güzel, çok şükür. Yaklaşık dönüm başına altı yüz kilogram alınıyor ve bu fena olan bir rakam değil. İnşallah daha bereketli olur.
Türkiye'nin en önemli tarım merkezlerinden biri olan Amasya Tigem'de yedi bin üç yüz altmış dört dekarlık alanda buğday hasadı başladı.
İşletmemizde iki e, çeşit ekmeklik buğday bulunmaktadır. Çiftçimiz her iki çeşidi de tercih etmektedir. Elde ettiğimiz e, mahsulü e, sertifikalı tohumluk olarak dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Hasada İl Tarım ve Orman Müdürü Gürol Çetin de katıldı. Vali Önder Bakan da biçer döverin direksiyonuna geçti. İlk buğdayı kendi elleriyle hasat etti.